Ben poşeti doldurmuştum. Büyük poşet var ya. Şu leğen de şunun üstündeydi. Elini çekirdeğin içine soktu, çıkarttı. Ondan sonra şu leğen devirdi. Ondan sonra burada fıstık vardı. Fıstık kavurmuştum. O ne eksikliği ya, benden iyiydi. O çekirdeği o fıstığın içine attı. Fıstığı da aldı bir avuç suratıma fırlattı. Yemin ediyorum şuraya.
Sen şoka girdin.
Dükkanın içi. Ben hiçbir şey demem. Ben çerezleri dolduruyordum. Baktım aşağıda bir 20-25 yaşlarında bir kadın geldi. Koşarak geldi. Ondan sonra yani üstü, kıyafeti, her şey normaldi. Anormal olan hiçbir şey yoktu. Ondan sonra geldi şu adamın önce şeyini, ayakkabılarını devirdi. Ondan sonra yanıma geldi. Çekirdeği aldı. Çekirdeği alırken bizim çekirdeği yere döktü. Ondan sonra çekirdeği fıstığın içine attı. O fıstıkları da aldı, suratıma fırlattı. Ondan sonra geldi yumurtacıya gitti. Yumurtacının yumurtalarını aldı, yere fırlattı. Yani cadde boyunca 50 iş yerine uğramıştır. Yani çünkü kimseyi bırakmıyordu yani. Hepsinde iz bıraktı gitti yani. Darmadağın etti caddeyi.
Çünkü kaçıyor değil mi?